Alper Çelik, Ömür Okumuş ve Nuri Çetin'le Varyete'nin yeni bölümü. Hey hey.
Alper'in sesini test ettiğinde benimkini niye etmedin? Başlangıçta Alper Çelik dedin.
Sana senin sesine güveniyoruz çünkü.
Ben
Test etme.
Senin sesin...
her türlü duyururum sesimi gibi bir...
Sen bana malum oldun.
<laughs> Peki.
Gelir dedim Ömür.
Geliyor mu sesim peki?
Geldi.
Tamam. Hoş geldiniz.
Geldi.
Beyler, bazı isimlerin bazı mesleklerle özdeşleştiğini düşünüyorum. Yani mesela Serkan ismiyle kuaförlük mesleği bir bütünleşmiş gibime geliyor bana.
Hangisi?
Bir yer, özellikle küçük yerlerde, küçük yerleşim bölgelerinde bazı mekanlar isimle açılır.
Peki bu isim
Kuaför Serkan gibi.
yani tabelada da yazmalı mı bunlar?
Tabelada yazıyor zaten. Direkt o şekilde yazıyor ve ben mesela kuaför Serkan gördüğümde rahatlıyorum. Diyorum ki adam
Mesela stil kuaförü ama kuaför Serkan. Öyle bir şey değil.
değil. Direkt kuaför Serkan.
Stil kuaför by kuaför Serkan.
Bu da olur.
Yemez. Ben istemem.
Yo, ben yani kabul edebilirim bunu. Yani hakikaten bazı isimleri o mesleklere ben çok özdeşleştiriyorum. Mesela şey de öyle. Ayhan ismi nakliyatçı ismidir yani bende.
Ayhan Nakliyat.
Ayhan nakliyat. Nak, yani Ayhansa nakliye işiyle uğraşmalısın gibi.
Ayhansın ve okumadın.
Ayhansın ve okudun da nakliye şirketi kurur. Lojistik işine gir.
Bir şey söyleyeceğim o zaman. <laughs> Bende böyle bir done yok. Ben böyle insanları yaftalayacak kadar.
Bende de var. Ben de insanları yaftalayacak kadar böyle de aşağılık bir karakterim ya.
Ya yok yok şey yani biz isim söyleyelim sana, sen bu isim ne mesleği yapar onu söyle.
İnsanları yaftalayacağım. Yo, her şeye bir şey bulamam canım. Yani bazı isimlerin bende şeyi var yani. Her isme bir meslek bulamam ama inşaat işiyle uğraşabilir diye düşünüyorum.
Hüseyin.
Hüseyin mesela.
Aa vallahi doğru lan.
Elektrik.
Şimdi meslekten isme gide, isimden mesleğe belki olabilir.
İsim o zor.
Ulan sen de yani.
Yani isim söyleyeceksin.
Elektrik İbrahim mesela.
İbrahim Elektrik.
Olabilir.
Yani İbrahim olabilir, evet.
Gülşah kuaför, yine kadın kuaförü. Tırnakçı yani pedikür. Tam cuk oluyor gibi.
Tırnakçı deyince
Tırnakçı deyince de sanki böyle yani dolandırıyor.
Arakçı gibi oluyor değil mi?
He.
Bu arada şey değil yani. Her isimde bir mesleğe yapışmaz.
Doğru doğru. Ama da haklısın canım, bazı isimler bazı mesleklerde daha çok gibi.
Yani
Çünkü zaten o mesleği yapan insan sayısı çok fazla ve insan
mesela Alper, senin adının bir şeyi yok. Tam net bir karşılığı yok yani. Alper şu işi, işi yapar.
beden eğitimi öğretmeni olmaz mı ben? Eşofman altı.
Alper beden eğitimi.
<laughs> Alper Aikido salonu olabilir.
Spor mağazası açabilirsin.
Alper çok mahalle arası şey ismi.
Valla
Dövüş sporu.
biz daha çok milliyetçi bir şeyler olursa onlara giden bir isim. Alper.
Kebapçı.
Yok olmaz Alper'den kebapçı.
Alper'den olmaz. Tayyer.
Nuri'den ne olur lan Nuri? Nuri.
Terzi.
Nuri ne olur biliyorsun? Nuri yorgancı olur, yorgancı.
Yorgancı Nuri.
Aa yemin ederim, yemin ederim aklıma yorgancı gelmiş lan bu tarz dedikten sonra.
Aa, ne güzel uyurum ya hiçbir şey satmadan.
Oha. Biz çocukken vardı değil mi? Şimdi yok artık o. Var mı şimdi de?
Hala ben arada derede görüyorum lan, bir de çok saçma sapan Bağdat Caddesi'nin dibinde var yani.
Var mı? Çok büyük. <laughs> Valla.
Ha.
Çok büyük yorgana böyle bir iğne saplayan bir adam olurdu.
Evet.
Derdim ki burada ne uyunur ya.
Oraya girerken ayakkabıları çıkartıyor ya. Sen de çıkartıyorsun.
Hmm.
Orada gerçekten şey var. Yorgancı o yorganların içinde oturur dükkanda, böyle bağdaş mı kurar, ayaklarını uzatıyor o yorganların altına ve dikiyor.
İstediğini yapar ya. Yatar yuvarlanır.
Sen de oraya girerken ayakkabılarını çıkartıp giriyorsun ve yorganın bir tarafına da sen oturuyorsun.
Ben hiç yorgancıya girmedim ya.
Sen de ayaklarını uzatıyorsun yorgancıyla.
Ben de girmedim de hep onlar büyük camaken Olur ya, ben oradan geçerken gördüm. Kadıköy'de vardı mesela Hasanpaşa'da bir tane yorgancı.
Selam Nuri abi dersin geçersin tanımasan bile.
Ya yani. Yo ta- o da Arnavut'tu.
<laughs>
Onu tanıyorduk biz işte. Muhtemelen Arnavut ismi zaten Nuri'dir. Nuri de Arnavut. E, Selam deyip geçiyorduk biz işte eniştemle falan. Ben oradan biliyorum ve çok özeniyordum onların o. Diyordum ki büyüyünce kesinlikle bu mesleği yaparım. Çünkü öğlenleri de burada uyurum ben falan.
Ya mahalle esnafı birbiriyle bir selamlaşır, hatta iş de yapar ya.
Hı hı.
Yani perdeciyle inşaatçı
Aynen. Perdeyle bir işin olursa bilirsin kimin yapacağını mesela.
onlar yapar da yorgan işine işin düşmez ki ya. Ne kadar sık düşer ki?
Eskiden düşüyordu çünkü şeyde o.
Kimin düşer ya sık sık?
Oğlum mahalle aralarında o şeyleri böyle havalandırdıkları zaman hatırlamıyor musunuz?
Hallaçlar olurdu evet.
E onu, onu benim annem de yapardı mesela. O onu birleştirmek yorgancının işiydi ya, onu sen yapamazdın.
Okey.
Sökerdin ama onu birleştirmesi zordu. Benim annem birleştirirdi de.
Ha sen yorganı söktün.
Haha.
İçinden pamukları, yünleri çıkardın.
Çıkardın, havalandırdın.
Okey.
Sonra yorgancıya gider dersin ki bunları bir birleştir artık ya. Ben ustam ben bundan nasıl sıktım falan ha?
O pamuğu havalandırmak ne abi? O, o topak topak mı oluyor?
Süner ya o bir yerden sonra artık.
Evet.
Ha.
Hepsi bir yere toplanır. Kocan der ki ben piştim amına koyayım. <laughs> Sen der ki ben de hiç ısınamıyorum.
<laughs> Kadın donmuş orada. Bende hiç yün yok diye.
Demek ki bu yorganda bir sıkıntı var artık falan.
Yani yorgandaki yün homojen dağılmaz bir süre sonra öyle mi?
E yani bir şey olur işte. Sen onu havalandırıp yorgancıya götürürsün.
Probleme bak.
Veya yorgancı da havalandırabilir. Tam matematiğini bilmiyorum ama iş.
Yorgancının bu arada sadece galiba bir yüzeyi var, bir alanı var.
Evet.
O yüzden güzel dağıtabiliyor her şeyi.
Öyle bir şey var. Yani. Dörde,
<laughs> Çok dandik bir yetenek.
Aslında şöyle bir üç metrekare yeriniz olsa siz de yaparsınız bu işi diye.
<laughs> Rahat bir şey yani.
dörde dört bir yerde oturuyor yorgancı. Van Damme gibi bacak açabiliyor. Onu da görebiliyorsun. Değil mi? Yorgancılar hep böyle iki bacağı bir tarafta olur.
<laughs> Ama onlar Va- Van Damme gibi değil de çocuk gibi açarlar böyle iki kenara.
Arada da yorgan olur.
Yani o ortaya böyle bir meyve tabağı koyacak gibi bir bacak açma açıklığı o yani.
Bilmiyorum işte. Yorgancıdan da hiç böyle erkekçe şeyler beklemez. Dertler.
Yorgancı da gelir gelmez yıkar masayı mesela.
Ama feminen bir durumu da yok.
Yok işte yani. O hep onları sunar.
Yorgancı gerçekten unisex bir canlı yani.
Yo yo, unisex değil, bayağı erkek yani.
Yorgan erkek işidir.
<laughs>
<laughs> Yorganı öyle herkes yapamaz.
Öyle dertleri vardır yani. Kayınçoyu bıçakladım falan diye anlatır yorgan böyle. Dikerken sen onu beklemezsin. O hep bana ondan görür.
Sinirlerim bozuldu sürekli yorgan dikmekten ve kayınçoyu bıçakladım.
Mesela mafyasın ve yalandan bir işe ihtiyacın var.
Kayınçoyu diktim diyor. Evet.
Yani kuru yemişçi bilmem ne.
Anladım. Kı- kılıf olarak yorgancılık yapıyor.
Kılıf.
<laughs> Paravan olarak yorgancı çok komikmiş ya. <laughs>
Adamlar <laughs> adamları öldürüyorlar ve sen yorganların içine dikiyorsun insanları. Gece onları üzerine örtüyorlar ve sıcak sıcak uyuyorlar. O ne kadar güzel falan diye.
Ebedi uykusuna yatırın şunu diyor. <laughs> Herkesi sürekli böyle tehdit ediyorum.
Ay, yorgancının şey fikri çok komik geldi bana.
Seni uyuturum lan diye.
Yerde oturmuş yorgan dikerken içeri gelip abi böyle böyle oldu diyorlar da o talimat veriyor. Gidin onu bacağına sıkın diye. Yorgan dikmeye devam ediyor yani. O, o görüntü çok saçmaymış.
Zarfla para geliyor, sürekli yastığın altına koydurtuyorum.
Ulan gerçekten çok güzel konuymuş ya.
Bulamıyorsun.
Yani Mafyasın ve bir paravan meslek seçeceksin kendine. Mesela Maraş dondurmacısını da yapamazsın.
Genelde İtalyanlarda biz ne gördük? Restoran, şarküteri, kasap dükkanı.
Resmen Sopranos'ta şarküteride takılıyorlar falan.
Berber.
Mesela bizde şarküteride de tam olmaz. Çünkü bizde şarküteride direkt adamdan bir ta- talep var.
Şarküteri de bir de
Böyle ne denir o dilimleme makinesine? Dilimleme makinesi denir muhtemelen. <laughs> Hani adama böyle orada böyle salamı kaç dilim yapayım?
adam, adam da kesilirdi orada.
on dilim diye. on dilim. Zıt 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 on dilim yapıyorsun. Bir yandan da adam bıçaklıyorsun arkada falan.
Evet, orada adam da kesilirdi orada. Onu da yaparlardı.
Abi salam normal Macar mı yoksa adam mı diye.
<laughs> Adamlı
<laughs> Adam salamı alır.
Macar adam. Macar var.
yeni Macar öldürdük. Yani o yüzden aslında kasabın bir mantığı varmış. Ama yorgan gerçekten
Ya çok öyle bir şey. Yorgancı mafya.
çok uyuntu olursun yani.
Maraş dondurmacısı nasıl? Böyle
Olur, orada da dondurucu var.
çıpa diye yukarıdaki şeyleri çalıyorsun. Çın çın diye çalıyorsun. Külahı uzatıyorsun. Külahın içinde not var.
Polis geliyor değil mi? Kim öldürdü lan bunu? Al diyorsun. Abi bu öldürdü.
<laughs> Hop diye Kü- <laughs> külahı geri alıyorsun.
Tam alıyor, amına koyayım boş çıktı diye. <laughs> Abi vallahi öbürünü alsaydım vardı oradaydı diye. Bir türlü alamıyordu falan. Sonra seni vuruyor en sonunda.
Racon keserken zile vuruyorsun. Çubleng. Dinleyin.
Kalemini kırdım gibi yani. Hani külahı verdim. Çın çın diye çaldın şeyi, yukarıdaki çanları. Tamam, kalemi kırıldı onun.
İstanbul'un sefirisin ve şeysin.
İstanbul'un Seferihisar işte şeyde İstiklal Caddesi'nde Maraş dondurmacım var. <laughs> En büyük sensin yani.
Bizle ortak olacak delikanlıysanız bunu alın diye böyle uzatıyoruz. Bir buçuk <laughs> kakao sadeli şey alamıyor falan.
Oğlum bu adamların gerçekten mafyaların paravan bir iş yapıyor olması çok saçma ya.
Kilo al.
Onlar o yüzden böyle kimse, yani müşterinin gelip gitmeyeceği yer açıyor herifler.
Aslında <laughs> evet.
Düşünsene kumpircisin. <laughs> Abi karışık diyorsun. Kısır istemiyordum ben diyorsun, mafya sinirleniyor.
İş çok iyi gidiyor, lanet olsun diyorsun. Mafyalığımı yapamıyorum.
<laughs> Ulan <laughs> Ulan mafya paravan işten daha çok para kazansa o da çok kötü.
O kadar iyi ki satıyorum patatesi.
Bu arada bunun filmi var. Daha önce konuşmadık mı lan biz bunu?
Neyi lan?
Woody Allen'ın bir tane filmi var böyle. Bilmiyor musunuz onu?
Konuşmadık, ilk kez konuşuyoruz bunu.
Woody Allen bir gang kuruyor, tamam mı? Bunlar banka soyacaklar. Ve diyorlar ki bankaya yandaki binayı kiralıyorlar, tamam mı? Buradan aşağı ineriz, soyarız bankayı falan diye konuşuyorlar böyle. Diyorlar ki oğlum bizim yapabileceğimiz hiçbir meslek yok ki, biz ne yapacağız işte bankanın yanında, ne diye paravan duracağız diyorlar. Woody Allen'ın karısı da o işte filmdeki diyor ki ben diyor kek yapabiliyorum, kurabiye yapabiliyorum, kurabiye yapayım falan diyor işte. Onları satarız. Sonra kurabiye işi öyle bir oluyor ki tüneli kapatıyorlar, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Sonra paraları dağıtıyorlar ve hepsi acayip zengin oluyor kurabiye işinden. Bankayı soymuyorlar o yüzden. Böyle bir film var. Woody Allen.
Bence şey bir mantığı var abi, yani bir şekilde mafyasın, girmişsin bu işe, kumpirci açmışsın.
Sen mesela tam racon kesiyorsun. Yanındaki adama bilmem ne yapalım diye. Yanındaki abi ben kısır istemiyorum diyor. Kısırı geri çıkartıyorsun kumpirden. <laughs> Yanlış olmuş diye.
Sürekli zeytin geliyor, patates geliyor, mayonez geliyor. <laughs> Sen...
Ketçap yeter mi abim diye soruyorsun. <laughs> Biraz daha sık diyorlar, sıkıyorsun.
Vallahi keşke öyle olsa ya hakikaten de. Mafyalığa girip güzel bir iş tutturup elimizin hamuruyla devam etsek hayatımıza.
Mesela bazen bu bir konudur biliyor musun? Böyle yirmili yaşlarda etrafında şey adamlar vardı. Girişimci ruhlu ama neye girişeceğini bilmeyen bir güruh vardı. Hani ne iş yapsam falan diye. Belki bunların motivasyonu şey olabilir yani. Sen önce mafya ol, sonra paravan bir meslek düşün kendine. Belki o şekilde doğru şeyi seçebilirsin. Yatırım yapılacak yeri, girilecek mesleği seçebilirsin yani.
Corleone'ler bir süre sonra hani normal legal olacağız diye uğraşıyorlardı ya yani.
Aha.
beş sene sonra legal olacağız. Bir türlü olamıyorlardı.
Evet.
Tam doğru yere işte o kumpirciyi, o tatlıcıyı, lokmacıyı açamamış adam yani.
Corleone bir anda beş yıl sonra legal olacağız deyip beş yıl sonra karısına kumpirde kısır yaptırtıyor. Ne oldu, legal olduk, ne oldu diye.
Evet arkadaşlar, ben birkaç tane duyuru yapabilir miyim izniniz olursa?
Atınız.
Evet, on dokuz Kasım Boğaziçi Üniversitesi Demir Demirgil sahnesindeyim. Bu sadece Boğaziçi Üniversitelilere özel bir şey. Boğaziçi'nden bizi şu anda dinleyen varsa hani böyle arkadaşlarınızı sürükleye sürükleye getirin. Güzel bir gece olur. yirmi bir Kasım akşamı da Çarşı Pub'dayım Beşiktaş'ta. Orası için biraz acele etmek gerekiyor çünkü böyle samimi bir ortam olacak. Biletler bitebilir.
Bilet
Biletler bilet satan her yerde diyorum. Bir de Manifesto Podcast'te takip eden. <laughs> Hadi bunu da araya sıkıştırayım hemen. Eski mahallelerin olmazsa olmaz karakterleri vardı, hatırlıyor musunuz? Eski mahallede hepimiz yaşadık herhalde.
mahalle abisi anlamında mı diyorsun?
Bir tek Yo işte yani eski mahallelerde mesela küfürbaz teyzeler olurdu. Bu bütün mahallelerde vardır yani.
<laughs> Evet doğru.
Hep bir vardır.
<laughs> Daha doğru vardı hakikaten.
Yani küfür eder bu şey ve herkes bunları normal karşılar. Der ki işte a**ına koyayım çocuğu, yeni mi geliyorsun eve falan der. Baban da der ki yeni geliyorum Nazife teyze falan deyip onun önden geçer falan böyle yani. Öyle bir şeyler vardı.
Çok dindar dede vardı. Mesela top oynuyoruz. O dedeye yakalanırsan birden ona kadar saydırıyor sana şeyi. İslam'ın şartlarını saydırıyor.
Sen de saymak zorundasın yani.
Yani şey öğretiyor yani işte durduruyor seni mesela maç yapıyorsun. Maç bitmiş eve gideceksin ve denk gelirsen o dedeye el bileğimizden tutuyordu bizi. Böyle kaçamıyoruz da yani. Bir Allah, iki peygamber sayıyoruz. Bir Allah, iki peygamber. Mesela o sırada şeysin hani evde yemeğe bekliyorlar seni, kaçman lazım falan.
Ama bak ben o yüzden ben o yüzden dedim saymak zorundasın dedim. Mesela şimdiki çocukların el bileğinden tutsa değil mi? O çocuk öyle bir bizim gibi şey yapmazdı yani. Saymak zorunda hissetmezdi kendini. O bağırı çağrı falan sapık var bilmem ne diye o ondan dedim yani. Bizde öyle şeyler vardı mesela.
Bizde büyüye saygı vardı taciz etse de mesela, değil mi?
<laughs>
<laughs> Bizi. Öyle şey
Ya adamı da şey yapmıyor oğlum, orada bir tacizci bir durum yok ya.
yok da işte yani.
Herif şey yapmak istiyor. Hani öğretmek istiyor sana. Topluma yararlı bir fert olmanı istiyor. Topluma yararlı bir fert olmanın yolu olarak da bu onunu ezberlersen tamam diyor yani.
Yani
Yurda yarar bir insan et.
Evet, böyle bir inancı var adamın. Çok geriyordu beni.
mahallede kesin bir orospu olurdu. Kesin o yani. Bir tane bir geceleri bir yere giderdi o mesela. Hatırlıyor musunuz mesela? Herkes onun dedikodusunu yapardı. İşte
Sen çocuk olarak haberdar mısın bu kim olduğundan?
oğlum bizim yanımızda yapıldı. Biz, biz şey de yoktu. Çocuğun yanında bunları konuşmayalım diye bir şey de yoktu bizim zamanımızda.
Bakkalın yanında takan adam vardı, onu bilir misin?
Bakkal yanında biz de takılıyorduk. Bir yerde. <laughs> Biz o adam mıymışız acaba?
Oymuş, Alper'miş.
Mahallede ulvi bir noktadır o. Yani bakkalın yanında takılmak.
Kulağa hiç ulvi gelmiyor ya. İt köpek geliyor.
Ya şundan dolayı ulvidir. Bakkal arada bir çişe gider, eve gider yemeğe, öğlen yemeğine falan ve kasayı sana bırakır yani.
Sen bakarsın ona. Evet.
Sen de o güvene layık olmak için o şeyi gösterirsin yani.
Mahallede hapse hapse girip çıkmış bir adam olurdu hep. Hapisten yeni çıkmış ya da falan.
Evet.
Hep mahallede olurdu onlar.
Mahallenin abisidir o. Böyle şey çok güvenilir ona.
Evet.
Bir şey olursa
Ne kadar
Bir de hep böyle haksız bir bok bok şeyden girmiş yani.
Cengiz abiye gidelim derler yani.
Bir adam yaralamada falan hemen almışlar falan.
eskiden adam yaralamaktan içeri girilirdi.
Ay. Artık girilmiyor gerçekten.
Vaktiyle.
Temel olarak bu karakterlerin her birisinin hayatımızdan çıkmış olmasından dolayı mutlu musun?
Mutluyum sanki ya.
Ben de öyleyim ya. Yani mahall- mahalle kültürü hayatımızdan çıktığı için e, çok şanslıyız.
Çünkü Hı hı.
Ben şu anda öyle bir yerde <laughs> oturuyorum maalesef. Benim bu bütün bahsettiğiniz şeyler
Var mı?
Hala sizin mi?
empati kuramadım. Hiçbiri yoktu benim küçüklüğümde. Çok ben steril bir yerde büyüdüm yani.
Ha şimdi mi?
Şimdi var. <laughs> Hepsi var şu anda.
Biz hepsini senin mahalleye itip kaçtık gibi değil mi?
Ha, yani çünkü bunlardan sorumlusun ya sen bir yerden sonra. Yani o hapishaneden çıkan adamlardan sorumlusun. Orospu olan kızdan da sorumlusun.
Niye sorumlusun anlamadım.
Yani s- mahalle kültürü ya hesabı senden de soruluyor.
Ya oğlum,
Yani buna sahip çıkmadın mı falan.
hapisten çıkan adam dediğim var ya, bizde de vardı o.
Saçma sapan.
Hapisten çıkan adam. La akşam oturuyorsun mesela parkta.
Çok zor diye geliyor.
Yaz akşamları parkta oturulur yani.
Tamam.
Çekirdek çitliyorsun falan. Yanımıza geliyordu ve diyor ki mesela Orhan Gencebay'ın bilmem ne albümünün B yüzünü say diyor bana.
Sürekli bir sınav halindesiniz lan.
Sınav halinde ya adam çıkmış hapisten dövmek istiyor birilerini, tamam mı? O sırada da bizi de bizi gördü, bizi dövecek yani.
Ben abi dinci amcaya hazırlandım bu, bu akşam. <laughs> İslam'ın şartlarını sayabiliyorum.
Ya çok o kadar spesifik bir şey ki.
Küfürbaz teyzeye bana.
Orhan Gencebay'ın bilmem ne albümünün B yüzünü say. Bizim yanımızda bir tane arkadaş bildi B yüzünü onun.
Oha.
Saydı. İnanamazsın. Dövmedi herif bizi. Siz de çok iyi çocuklarsınız falan dedi. B yüzünü sayan çocuğun karizmasını tahmin edemezsiniz yani.
Bende de şey olmuştu bak, o hapisten çıkan çocuk geldi böyle. Dedi ki avucumda ne var bilin dedi, tamam mı? Amına koyayım ben nereden bileyim avucunda ne var senin?
Kim beş yüz milyar istere bak ya. Böyle olsa ya lan kim beş yüz milyar ister.
Ondan sonra otur
<laughs> Kenan İmirzalıoğlu.
oturdu.
Şimdi git kim arıyorsan ara diye soruyor. <laughs>
B yüzünü say.
Oturdu yanımıza ve dedi ki eğer bilemezseniz dedi bu avucumu hiç açmayacağım ve sizi bununla döveceğim dedi, tamam mı? Hepinizi mahvedeceğim amına koyayım.
Ondan sonra müzik başladı. Dum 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 dum. <laughs>
<laughs> Bir tane
Avucunu şaşmadan dövmesi çok.
ve dedi ki biraz yani şey ver işte ipucu ver falan. Dedi ki ben sizi bununla döversem bu elimdeki şey toza döner dedi. Bir tane arkadaşım da dedi ki leblebi. Açtı sonra evet bildin dedi. Leblebi var bizim, benim elimde. Sonra leblebiyi uzattı böyle falan. Sonra leblebinin bize faydalarını anlatmaya başladı, tamam mı? Bununla bira içerseniz dedi asla birası sarhoş etmez. Çünkü dedi bu şeydeki işte ha, midenin suyunu alır dedi.
Midenin suyunu alır.
Biranın da suyunu alır falan. Ben her zaman bununla içerim. Böyle çok güzel şeyler anlatmaya başladı. Tamam biz dedik ne oluyor anasını satayım. Abi iki tane vursana bize. Buradan kurtulmamız lazım artık. Öyle abiler vardı.
Ben şeyde bu bize B yüzünü saydıran adamı sonra Kadıköy'de gördüm böyle.
A T V'de gördüm. <laughs> Kim beş yüz milyar ister sonra.
Leblebi yiyordu.
Yok böyle Kadıköy'de bununla denk gelince Hasan abi nasılsın bilmem ne falan dedik. Başka bir mahallede görünce bizi koruma isteği geldi herife. Paranız var mı gençler falan. Ulan B yüzünü bilmedik diye dövüyordun sen bizi. <laughs> Ne oldu yani bir anda?
Bence dövmezdi ya. Ben onu benimseyemedim ya.
Dövecekti ya. Dövecekti dövecekti. Dövmeye gelmişti.
Aa.
Başka zamanlarda başka dayaklar yediyseniz.
Şansımıza B yüzünü bilene denk geldik. Alper'im yiyorduk da ya yani.
Bu arada bu bilinemez bir şey ya bu.
Aynen bence de.
Herif de zaten şeyi de geldi canım. Bilemesinler de döveyim diye geldi yani. Şans eseri evde babası dinliyormuş çocuk, öyle bildi de söyledi yani B yüzünü tamamen.
Eksiksiz mi de bir de?
Aa bayağı.
Bir fiske bile yemediniz ha B yüzünden.
Hatta arada böyle biraz daha zorlayayım dedi işte. Üçüncü şarkının bilmem ne kıtası falan diye de abi dedi zorlama Allah aşkına o kadar bilmiyorum dedi yani. Dövmeyi verdi. <laughs>
Ben şeyi gördüm geçen gün. Evrim süreci erkekle kadınla belli bir noktaya kadar beraber gidiyor. Tamam, organlar olarak değil de yani. Dış görünüş olarak diyeyim. Bir yerden sonra kadında sakal çıkmamaya başlıyor ve erkek sakallı oluyor falan filan.
Hı.
Ya burada evrim süreci nasıl bir şey değil mi ya? Geri dönütlerden devam eden bir şey değil mi yani?
Yani işe yarayıp yaramayan özellikler.
Nasıl bir kadında sakal çıkmaması nasıl benimseyip şey yaptı acaba yani?
Niye bunda sakal çıkmadı da bizde çıktı mı diyorsun?
Hayır, ikimizde de sakal varmış önce. Sonra kadında bir yerden sonra çıkmamaya başlamış.
Onu kim dedi lan? Öyle miymiş?
Öyle değil mi evrim süreci?
Ha şey mi diyorsun? Ha, maymunsuluktan dolayı kıllıydık hepimiz hesabı.
Evet yani. Evet, bir yerden sonra artık onda çıkmamaya başlayıp biz de çıkmaya başlamış. Niye acaba?
Çok ağda yaptıkları için olabilir. Bir yer, bir yerde bir yerde vücut şey demiştir.
Biz öyle biz öyle beğenmişizdir.
Bu sürekli beni alıyor bu kılı. Çıkartmayalım artık gibi.
Bir şey çıkmaz.
<laughs>
Kendi kendine inanmaması ne kadar komikti ya.
Belki bir şey bulursunuz dedim, güldü, düşünmeye başladım.
Ya oğlum bir cümle atıyorsun, belki bir şey bulursunuz diyorsun. <laughs>
<laughs> Nefes alıp bir de dur. <laughs> Nefes aldığım esnada aklıma bir şey gelir mi diye durdu adam. <laughs> Hay Allah. İntikam diye adamla tanıştım.
Ne?
<laughs> İsmi İntikam.
Gerçek ismi mi?
Pimapen ustası bir adam. Bak az evvel konuşuyorduk, keşke orada açsaydım konuyu.
<laughs> Pimapen ustası.
<laughs>
Gerçek adı İntikam mı oğlum herifin?
Adı İntikam adam.
Lan nasıl konur böyle bir isim ya?
İntikam mı?
<laughs> İntikam.
<laughs> Oğlum dövüşçü falan mı bu herif?
Pimapenci oğlum adam.
<laughs>
<laughs> Yani bütün dünyanın ahşap pencerelerini pimapen yapana kadar <laughs> durmayacağım. Yani gel intikam bilmiyorum, aklınıza gelmiş miydi?
Macun çekilen ahşap çerçeveye isyan olarak doğmuş bir arkadaş.
Yani bilmiyorum, bunu babası ismini koymuş. O da nasıl bir motivasyonla bilmiyorum yani. Bir...
Oğlum eskiden böyle isimler koyulamıyordu ya. Nasıl intikam koymuş ben onu anlamadım yani. Yasak değil mi?
Belki de kendi de yani adamın nüfus cüzdanını görmedim. Ben intikam diye geldim.
Ya çok sinirli bir ana denk geliyor ya.
Hayır yani devlet izin vermiyor.
Çocuğun doğumu mu? dokuz ay mı? <laughs> Sinirli dönem.
<laughs> Yok yok abi. Ben şey hatırlıyorum. Ortaokuldayken <laughs> orta birde miyim? Lise sınavlarına hazırlanacağım bir dönemde babam beni ders çalışmadığıma ilişkin bir azarladı evde. Çok sinirli, evdeki çalışma masaları vardır ya böyle, o dönem çocuğu alınır. Motive edilsin diye çocuk, yani çocuk motive olsun diye alınan yüksek çalışma masaları.
Raflı.
Kitaplıklı, tek kişilik.
Kitaplıklı falan. Ona kalemle, Rotring kalemle intikam yazmıştım.
<laughs> Niye tam olarak?
Ya çünkü babam dedi ki sen dedi bu kafayla gidersen liseyi kazanamazsın dedi. İyi bir lise kazanamazsın. İntikam yazdım. <laughs> Orta bir.
<laughs> Hiçbir anlamı da yok ya.
Ben <laughs> kazanacağım ve bilmiyorum öyle yani.
Kimden?
O anki o gazla. Bence o adamın babası da, senin Pimapen ustasının babası da böyle bir ana denk gelmiş ve intikam yazmış. Sonra o intikamı alamamış ve çocuk doğunca adını intikam koymuş. Bari sen al diye.
Senin çocuğun olmayacak demişler. İntikamı çocuğumla alacağım.
Ben hala inanmıyorum bu arada bu insanın ismi intikam olsun.
Abi bilemem. Yani adam neticede kendi intikam olarak tanıtıyor. Piyasada intikam olarak biliniyor yani.
Yok sana demiyorum zaten onu de- dediğini. Ha. Yani lakabı intikam.
<laughs> Lakabı intikam.
Abi intikam diye geziyor adam yani.
Lakaba bile fazla değil mi lan intikam?
Ya bir de şey de değil yani.
Vasistası açılmayan camlara karşı.
Hani sana hava atmak için erkek erkeğe hava atmak için böyle bir şey söyler ama kadınlara falan da ha intikam bizim de camlarımızı yapsın.
Hmm.
<laughs> Nasıl olur ya diyorsun intikam.
Merhaba ben intikam. Ulan oğlum çok gergin bir şey ya. İnanılmaz bir şey.
İntikam.
Hayatta bu kadar kötü isim duymadım ya. <laughs> Ki Anadolu'da falan şey vardı. Satıl, satılmış ismi falan vardı böyle.
<laughs>
Abuk subuk gülerdik.
O onu kanıksadık evet.
Satılmış ne bilmem ne bu.
Bizim benim hem satılmış diye tanıdığım var hem satı diye tanıdığım var bu arada.
İntikam ne oğlum, ilk kez duyuyorum ben. Satı zaten satılmışın kısalt Satılmışı değil miydi?
Satı. Kadın satı, satılmış erkek.
Ha, onun bir de dişi erkeği mi var satılmışın?
Yani benim bildiğim satı kadın.
Belki de üç kardeştir böyle.
Sen bu intikamla nasıl tanıştın? Bir anlatsana bize.
Ya işte teyzemin pimapen işi vardı. O esnada yani ben de orada misafirlikteyken geldi. Ha intikam şurası tamam olmuş. <laughs> Ne oluyor lan?
İntikam burası tamam olmuş. İntikamını almayacak mısın buradan?
Oğlum inanılmaz ya.
İntikamı bir de arıyorsun arıyorsun gelmiyor. İntikam hani gelmez ya usta.
Ya of!
Çünkü soğuk yenen bir yemektir diye. <laughs>
Oğlum ben buna konsantre olamıyorum bu arada. Lan. Çok saçma bu ya. İntikam diye isim var.
Yalan söylüyorum gibi mi hissediyorsun?
Yok yani doğru söylüyorsun da yani ben intika- nasıl bir isim bu ya?
İntikam
İntikam diye isim olur orada. Yok saldırın saldırın.
Acaba annesi babası sağ mı lan? Gidip soralım bunu ya. Abi, ne oldu da bu ismi koydunuz yani?
Ya çok ambale oldum, hiçbir şey soramadım adama ya.
Acaba şey mi lan? Sizin çocuğunuz olmaz dediler de çocuk olunca koyduk çocuğu gibi bir isim.
<laughs> İntikam. Bize inanmayanlardan çocuğumuzu yaptık en sonunda.
Üç ben bence üç kardeş bunlar. Dişe diş, kana kan. İntikam. <laughs> İntikam.
<laughs> Dört kardeş o zaman. İntikam intikam. <laughs>
İkiz. O ikizi var onun.
Küçük intikam büyük intikam diye iki tane.
Dişe diş oğlum. Kana kan kızım. Yani ulan insanın da ismi böyleyken bilmiyorum nasıl bir hayat yaşar. Çok mıymıntı bir adam olman mümkün değil yani
Bok gibi hayat yaşar.
Ya bir kere hani mesela iyi bir kariyer unutacaksın abi yani.
intikam ismi. Abi pimapenci olmasını da beklemezdim ben bu adamın.
Ben şey gördüm abi. Böyle Galatasaray Fener'i yendik ya.
Hı hı.
E ondan sonra e, Ga teşekkür.
Tebrik ederiz.
Galatasaray şeylerini izliyordum işte YouTube'da. Orada Kıyıcı diye bir herif var. Kıyıcı diyorlar herife.
Kıyıcı.
Kıyıcı.
Güzel isim.
Ondan sonra Kıyıcı şöyle Kıyıcı.
Sylvester Stallone film karakteri gibi değil mi? <laughs> Cezalandırıcı,
Evet.
Kıyıcı ne yaptın Kıyıcı bu böyle falan.
kıyıcı.
Soyadı Kıyıcıymış o.
Ha tamam.
Soyadından hitap ediyorlar buna. Soyadı Kıyıcı herifin.
Ha belki intikam da öyle soyadı intikam.
Kıyıcı sana da böyle hitap ediyorlar.
Ama çok orijinalse bazen ismin insanın ismi yerine soyadı kullanılır.
Ben düşündüm yani.
<laughs> En büyük düşmanım Wesley Snipes diye.
İntikam Kıyıcı nasıl isim? Pimapenciye bir de şey de yaptırıyorsun ya.
Bana kağıt öğütücü deyin diye.
Pimapenciye bir de kedi sinekliği falan da yaptırıyorsun.
Ha yapıyorlar değil mi onu?
Yapıyorlar yani. O yani intikam diye adama.
İntikam.
Kedi <laughs> sinekliği yaptırıyorsun.
İntikam soyadı da olmaz lan.
Abi korkunç bir kader.
İsim de olmaz bence. Ne, ne bu ya?
Gerçekten şey.
Ben çok uyuz oldum ya.
Ya bir kere hakikaten kilitliyorsun ya. Yani sen intikam dediğin adamı bir yere sokayım, beyaz yaka çalışsın falan diyemezsin bir yere gel. Düşünsene sen
İntikam Bey.
İntikam Bey.
Bunu
iş yerine yeni bir stajyer aldık. Adı intikam. Ha, Allah ne oluyor dersin yani hani.
şirket evliliği var. İntikamda şey işte çaycı falan. İntikamı çağıramaz ya. İntikam Bey falan ne oluyor lan der işte.
İntikam yalnızca tahsilatçı olabilir ya.
İntikam var, kardeş var, intikal. <laughs>
İntikam Bey, İntikam Bey'i götürdünüz mü diyor oraya diyor. O onu taşıyormuş.
Lan efsane isim şakadan ya.
Siz, siz olun çocuklarınıza daha makul isimler koyun. <laughs> İntikam.
Ben sana inanıyorum ama herife inanmıyorum. İntikam diye isim olmaz ya. Çok zor bir isim ya.
Abi bu adamın tanıdığı vardır, bize ulaşırlar. İntikam Bey, Pimapenci İntikam'ın.
<laughs> İntikam Bey diye bir şey bize ulaşmasın ya. Ben bunu
Seni bulacağım diye adam.
İnsan korkutucu.
Ben hemen özür dilerim biliyorsun. Hemen özür dilerim.
Ben de ben de. Çünkü yani merhaba ben intikam derse ben derim ki kusura bakmayın.
Bütün derim, kayıtları siliyoruz derim hemen.
Oğlum belki de bir kırk adamın teki yani, ne biliyorsun.
Hayır yani intikam adamı. Yani bir kırk da intikam alır bizde. Hiç.
Merhaba ben Punisher. <laughs> Punisher'ın ismi var değil mi? Frank Castle'dı.
Evet kesin evet.
Halbuki koy intikam <laughs> mis gibisi. Ne adam be?
Bana Punisher deyin de çok garip bir dürtü lan.
Punisher da bu arada bana da öyle geliyor biliyor musun? Çok zor bir isim o Punisher. Cezalandırıcı diye karakter mi olur? En sevdiğim bu arada
Kıyıcı diye oluyor da <laughs> cezalandırıcı mı olmuyor?
George diyorlar. Hayır hayır bana Punisher deyin falan. Ne oluyoruz lan? Bildiğin George'sun işte.
Oğlum o adam ama namıyla anılan bir işe girmiş ya.
karısı marısı.
Yani bir işimiz var. Kime gönderelim?
İntikama.
<laughs> İntikamla Punisher. <laughs> İntikamı çağıralım Punisher'ı.
Yalnızca ölecekler mi? Pencerelerde yapılacak mı diye.
Abi bizim yalnız pimapen işimiz var.
Abi şu adamı öldür. Yalnız biz camdan attık bu adamı bir de.
Camı da yapılması lazım.
<laughs> Onu da bir yapmamız lazım.
O zaman intikama göndermemiz lazım.
Hayırlı işler diliyoruz İntikam Usta'ya. E, Pimapen işleriniz için İntikam Usta'ya ulaşın.
Hangi bölge?
sıfır beş yüz otuz beş Edirne'miz.
Hangi bölge? Abi intikam sadece Edirne olmamalı ya. İntikam böyle belli <laughs> belli bir bölgenin pimapen işlerini haraca bağlamalı.
Yedi düel.
Atıyorum Edirne İstanbul arası, Edirne Tekirdağ arası diyeyim. Bütün pimapen işleriniz için intikam da...
Sanki Trabzon oflu olmalı gibi değil mi? Böyle sert bir yerden olmalı. <laughs> Edirne Keşan.
Olmaz. Olmaz.
Ay, Edirne'de intikam diye isim lan, inanılmaz
Sadece orası olmaz.
Neyse yani bayilikler verecektir diyelim o zaman.
ya.
<laughs>
Ben alırım bayiliğini.
Sen, sen olmaz.
Bu kuruluş bir intikam kuruluşudur mesela. <laughs>
İntikam ray dolapları.
İntikam Pimapen A Ş.
Abi şimdi sevgili eşim Serda diyeyim. Bir Instagram hesabı var ya, Call Me Serda diye.
Evet.
Ve daha evvel burada konuşmuştuk. Ben şey demiştim. Çok apayrı kitlelerimiz var diye düşünüyorum demiştim.
Biz birbirimizi duyuruyoruz ince ince değil mi? Biz
Tam böyle tam ayrı değilmişiz aslında. Yani o oradan ve hem orayı hem bizi takip eden birkaç kişi de varmış falan ama geçen bir gün şey dedi. Bazı reel'larında bizleri de göstermiş oluyor işte seni, beni, İlker'i, hepimizi yani neyse. Bizi gösterince bazı erkek güruhları var. Çünkü çok kadın hesabı onun hesabı. Ve bizi gösterince bazı erkek güruhları gelmiş. <laughs> Hiçbir şey demeden üç gündür gitmişler biliyorsun. <laughs> O kadar güldüm ki.
Aa.
yani eklemişler.
Abi şöyle takip etmişler. Üç gün bakınmışlar. <laughs> Hiçbir şey dememişler, tamam mı? Ses yok, seda yok.
Sonra hepsi ayrılmış.
Hı hı.
Ya şey gibi bir partiye gelip kenarda beklemişler. Anladın mı? Böyle çok öyle bir şey canlandı gözümde yani. Kenarda köşede beklemişler. Ve bunlara kimse orada su vermeyince bunlar demiş ya biz buna gidelim.
E bu çok oğlum bu çok tatlı bir şey değil mi?
Bence de öyle abi, onu söylemek istiyorum ya.
Harika bir şey yani. Hiçbir kimse bir şey dememesi, ne lan bu dememesi bile müthiş bir şey bence.
Ya karısının arkadaşının bir toplantısında bir düğününe gitmiş adam gibi sanki onlar yani.
Aynen öyle.
<laughs> Sürüklenmişler. Hiçbir kimseyi tanımıyorlar.
Sonuçta benim takip ettiğim bir adam demiş, tamam mı?
Ben de şey gibi düşündüm. Hani mesela bize gelmişler de Ömür gelecek demişler. Ben gelmeyince <laughs> Ara, <laughs> aradan iki saat geçmiş orada. Ve demişler ki herhalde bunlar gelmeyecek daha biz gidelim falan. Çıkmışlar.
Aynen. O bana tatlı geldi, güzel geldi yani. Kimsenin böyle sert bir şey söylemeyip gitmesi harika bir
Bence de öyle.
Yenge Ömür gelmeyecek mi diye değil mi?
şey.
<laughs>
O bile yok yani.
Gelir ya falan demiş de kimseden ses çıkmamış.
O da hiç ev sahipliği yapmamış onları değil mi?
Yok yok yapmamış. Yani şey, ya o çok manasız bir birbirini tanımama şeyi var yani orada.
E, Bilginer muhtemelen şey demiş, pasta yapıyorum. Bizimkiler demişlerdir ki ne pastası ama. <laughs> Ne?
<laughs> Ya o yüzden o kadar o kadar kanım ısındı ki şeye. Yani bizi gördüğü için oraya giden ve ne oluyor burada deyip geri gelen dinleyici inanılmaz kanım ısındı ya.
Aha.
Çok sevimli geldiler yani.
<laughs> Hanımın hesabını takip alıp sonra bırakanlara hediyelerim olacak.
Evet evet. <laughs> Burada bizlik bir şey var mı deyip yokmuş deyip geri gelenler ya inanılmaz güldüm ya. Vallahi çok çok sevdim ya. <laughs> Sevgili dinleyenler, veda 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 vaktimiz geldi.
<laughs> Call me Serda'yı.
Call Me Serda'yı takip edip bir gün durup çıkarsanız çok mutlu oluyoruz ya.
Öpücükler sizlere geldi.
Öpücükler sizler için gelsin. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Sen gene otuz beşi anladın da öyle mi girdin devreye?
Aynen öyle.